Kürtün Fernek köyündenim. Ee, Yaşaroğlu Mustafa Dikbıyık. Babamın adı Yaşar. Ee, Mustafa Dikbıyık. İlkokul bittikten sonra e, berberliğe çırak olarak girdim. Ee, altmış beş altmış altı yıllarında çırak çalıştım okul bittikten sonra. Ondan sonra askere gittik. Askerden geldikten sonra bin dokuz yüz yetmiş ikide tekrar dükkanı kendim açma mecburiyetinde kaldım. Kendimiz dükkanı açtık. Bugünden bugüne kadar kendim çalıştırıyorum. Aşağı yukarı beş altı yüz tane şu anda yetişmiş olan elemanın dükkanı olanı vardır. Ha.
beş yüz kişi senden ustalık öğrendi.
Rahat yani, bilmiyorum kaç kişi çalıştı, kaç kişi etti, bunları ben bilmiyorum. Adam İstanbul'dan gelmiş, e, diyor abi ben burada diyor, on beş sene çalıştım diye. Ama o zaman işte o resimdeki e, zamanımdır yani. E, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş yılları. E, on sene çalışmış adam. E, nerede olduğunu ben bilmiyorum ama kendi gelip beni ziyaret ediyor tabii. Yani mesela berberlik mesleği çok güzel bir meslek. Yani ben bugün yine tekrar berber olma isterim. Yani yeniden başlasam yine. Çünkü tanımadığım insanlarla karşı karşıya geliyorsun. E, milletle iç içe olup da milletin bütün dertlerini dinliyorsun yani. Milletin ne olduğunu o zaman anlıyorsun. Herkesin ayrı ayrı bir dertleri var. Ama bu derdin adam doğru girdiği zaman kimin ne derdi olduğunu sen bilemiyorsun. Oturduğu zaman e, sorarsın arkadaş nerelisin, neresin, ne var ne yok. Orada zaten hasbihal olmaya başlarsın. Adam sana kendi içini döker, e, sohbet edersin. Nereli olduğunu, nerede çalıştığını, ne yaptığını bilirsin. Yani berberlik güzel bir meslek ama şu anda berberlik e, yani son sefalarını yaşıyor diyorum ben. Yani eleman yetişmiyor yani. Çırak hiçbir arkadaşımızın yanında şu anda çırak yok. Benden fazla çırak yetiştiren hiç yoktu yani. Yoktur yani. Sor bak çarşambayı değil, nereye sorarsan sor. E, çırak yetiştiren yoktur. on kişi çalışıyorduk. Vardiyalı çalışıyorduk bir de yani. Saat ikiye kadar bir kısmı, ikiden sonra bir kısmı. Böyle çalışıyorduk yani.
Bu işin zorluğu şöyle. Sabır, sebat, müşteriye ayak uydurma mecburiyetindesin. Müşteriye ayak uydurmadığın zaman götüremezsin. Ha, müşteriye ayak uyduracaksın. Ayak yeniliği devamlı kendini yeniliğe götüreceksin. Yeniliği götürmediğin zaman yine götüremezsin. Sabah ben sabah namazını kıldıktan sonra yatmıyorum. Doğru namazı kıldıktan sonra işime geliyorum. İşime yani severek yaptığım için devamlı dükkanımın içindeyim zaten. Başka bir yerlere gitmem yani kesinlikle. Dükkanı kapattığım zaman da saat onda doğru eve giderim yani. Evime, çoluğumun çocuğumun içine giderim. Evimde olurum yani. Başka bir yere gitmem yani. Hayatta bir sefer kahve köşesine gidip de oturmuş değilim yani. Kesinlikle. Bu dükkan ben elli sene oluyor. Ondan önce yine berberde aşağı yukarı yüz senenin üstündedir yani. yüz senenin üstündedir. Yine berbermiş. Ondan önce yine berbermiş burası. Benim ustalığım, öğrendiğim insan şu anda yaşamıyor. Bu adam e, Ankara'ya, bak özel olarak Ankara'ya eğitime giderdi. Orada eğitim alır gelirdi yani. Biz çırak çalışırken bile adam eğitim alırdı, gelirdi. E, o şekilde yetiştirdi. Biz de öyle yetiştik yani. Sonra bugünkü şartlar gibi değil. Biz ustamızın yanına yanaşamıyorduk. Ama şimdi biz bir çırak aldığımız zaman da çırağa gel yavrum hemen bak da bir şeyle öğren. Bir şeyle yapmaya uğraş. Zaman geçirme. Biz bunu diyebiliyoruz yani. Gelen eğer sen bu işi yapacaksan, eğer bu işe kendini bağlamışsan, okuyamayacaksan, okumayacaksan, çoluk çocuk geçindireceksen, ev ocak sahibi olacaksan bunu tez kavra, öğren. Ha öğrendiğin zaman da müşteriyle hor bakmayacaksın. Müşteriyi devamlı horlayacaksın. Müşteriyle irtibat halinde olacaksın. Olmadığın zaman da bu meslek yine götüremezsin. Niye götüremezsin? Meslekler yani kişilere bağlı olduğu için onlara uyma mecburiyetindesin sen. Sen burada müşteri olmasa hiçbir şey yapamazsın. Müşteri olacak da sen iş yapacaksın. Ben diyelim ki üç dört yüz kişi yetiştirdim. Bunu beşine çarpalım, altına çarpalım. Kaç kişi ekmek yiyor? Bu da Allah razı olsun dedi mi yeter. Bana ne demeyeceksin. Aldığım bir kişiyi eğer gerçekten şey yapacaksan, bunu geçinecekse öğreteceksin. Öğretmedim olmaz.
Herkes yaptığı işte çok itinalı ve güzel yapsın. İnsanlara iyi görünsün. İnsanlar hoş, insanları da hoş karşılasın. İşin şekli budur.